Çocukluk arkadaşımla birlikte dans akademisine gidiyorduk. Akademinin dans gösterisi vardı. Hoca merkezde olan kişiyi seçeceği gün performansımıza göre karar vereceğini söylemişti. Ben de arkadaşım benden daha iyi dans edip merkezi kapmasın diye. Allah'ım! Hoca bizi test ederken ayakkabısının içine tabanının altına evden getirdiğim küçük akvaryum taşlarından soktum gizlice.
Sabotaj!
Feci sabotaj. Bırak sen bunu, K G B ajanı ol.
Ay bir de direkt ayakkabının içine de akmıyor. Hani böyle sallar hemen döker falan filan diye.
Görür he.
Tabanın altına sokmuş. Pis.
Yürürken acıtmıyordu ama dans ederken üstünde zıplayınca canı yandığı için dans rutinini mahvetmiş, merkez benim olmuştu. Allah'ım pişman mıyım? Hayır demiş.
Oh my god. Yani şeytanın aklına gelmez. Ay ben şok, ben dumur. Nasıl hırslı insanlarsınız ya.
Hayatta hiçbir şeyi bu kadar istemedim. Kutluyorum vallahi bu konuda yani. Bu kadar azim. Dans tutkusunda ilerle.